Merhaba, Ece ben. Herkese selamlar. Bugün granola yapacağız. Yani ömrümü tükettiler desem <laughs> yeridir. O kadar çok isteyen var ki. Ayrıca buradan bana sürekli boş kabını yollayan canım arkadaşlarıma <laughs> selam söylemek istiyorum. Biz böyle işlenmiş şeker kullanmadan bir granola yapacağız. Biraz fazla sağlıklı yapacağız. Hindistan cevizi yağı kullanacağım ve maple şurup yani akça ağaç şurubu kullanacağım. Şimdi malzemelerimize bir bakalım önce. Burada yapacağım tek şey çok basit bir biçimde kuru malzemeleri birlikte ve sıvı malzemeleri daha sonra onları karıştırmak üzere eritmiş olmam gerekiyor. Önce Hindistan cevizi yağını eriyik hale getirmem lazım. Dediğim gibi sıvılarla kuruları karıştıracağım. Zaten hemen eriyecektir. Akçaağaç şurubumu da buraya ekliyorum. İkisini bir eriteceğim. Bunlar erirken ben de kuru malzemelerimi karıştırayım bir yandan. Yulafın içine badem koyuyorum. Ben bugün cranberry'lerden koyacağım. Üzüm de çok yakışıyor mesela. Çok seviyorum. Ama bence olmazsa olmazı kabak çekirdeği. Onları da karıştıracağım. Hindistan cevizi korkunç yakışıyor. Ben değişiklik olarak birazcık kakule ekleyeceğim. Çok seviyorum ve böyle çok yakışacağına inandım. O yüzden biraz böyle ekleyeceğim. Ama çok da fazla koyamayız çünkü çok baskın bir tat. Bir de portakal kabuğu rendeledim. Bunu da ekliyorum. Önce kuruları şöyle güzelce bir hop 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 karıştırıyorum. Bunu buraya ekleyeceğiz ama her bir parçayı bu sıvıyla kaplamak zorundayız. Çünkü o zaman çok güzel oluyor. İster spatula ile karıştırın, ister bir kaşıkla. Rahat ediyorsanız eldivenle, ellerinizle, nasıl rahat ediyorsanız, yani hangisi kolayınıza geliyorsa öyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Ama dediğim gibi işin sırrı gerçekten çok çok iyi karıştırıyor olmak. Şimdi karıştırma işlemimiz bitti. Bu aşamayı başarıyla atlattıktan sonra tepsiye yağlı kağıt koydum. Oraya çok eşit bir şekilde yaymam gerekiyor. Bu arada portakalla kakule o kadar güzel kokuyor ki. Şimdi fırına koyuyorum.
Dediğim gibi böyle 8-10 dakikada bir karıştıracağız. Gerekirse çevireceğiz ve finali birlikte göreceğiz. Ben arada 2 kere karıştırdım. Çünkü mesela üstleri kızarıyor, altları beyaz kalıyor. Onları böyle bir alaşağı etmek gerekiyor. Yaklaşık 20 dakika, 20-25 dakika benim fırınımda oldu. 170 derecede. Şimdi çıkarıyorum artık. Evet, böyle bakınca çok güzel gözüküyor. Yani mükemmel kızarmış, böyle altın sarısı olmuş ama her zaman altını kontrol etmek gerekiyor. Bakıyorum altlar da aynı şekilde. Hiç beyazlık kalmamış. Ben şimdi kokudan <laughs> gerçekten kendimden geçtim. O kadar hoşuma gitti. Eğer videoyu beğenip kanala abone olursanız şahane olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.